Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle Brawl Stars oynayacağız. Çok heyecanlı bir bölüm, sakın kaçırmayın. Laz Ali bile bunu yapmadı. Evet, sizinle hazırız. Ben yeni bir hesap açtım kendime. Eğer bu videomu 20 abone gelirse herkese bedava elmas vereceğiz. 10 tane. Evet, oyuna başlıyoruz. Çok heyecanlı, sakın kaçırmayın. Geçmeyin, kaçırmayın. Gidiyoruz. İnternetimiz biraz sıkıntılı arkadaşlar. Kusura bakmayın. <laughs> Mermiler gitmiyor arkadaşlar biraz. O Colt bize sıkıyor. Şerefsiz Rosa. Yok, böyle şeyleri çok beğeniyorum.
Yes.
Colt'un 3 şeyi var ama bizim az. Ama ultiyle aldık. İyi ki ulti diye bir şey varmış. <laughs> Çok eğlenceli. Bence ben YouTuber'lardan daha iyiyim. Kimse YouTuber'lar kadar, yani benim kadar iyi video çekemez.
Ha ha ha.
Evet, hesaplaşmaya kaldık. Bir gülücük verelim şu boğa boya. Boğa boğa. <laughs> Oo, bunların çok yükleri varmış. Boş yere sıktık. İşte salaz biraz.
Sağ elin.
Nita var. Nita nayısı bana benzemiyor. Nita canı az. Evet, aldık ve bir gülücük veriyoruz. Bol. Bu sinirlendi. Karşı tam ver lan. Evet, Bull'u aldık arkadaşlar. Yeni bir karakter çıkıyor. <laughs> Evet, 6 yazdı. Oha, Bull aldık arkadaşlar. Bull aldık, inanamıyorsunuz. Bull ya. Bull ya arkadaşlar. Bull Bull. Öyle yapmayın. Hayvan onlar.
Deli misiniz?
Evet arkadaşlar, çok iyi.
Kimse beğenmez kızar.
Çok iyi bir video bence, beğenin. Çok komik. Komik videolar bunlar. Komik videolar bunlar. <laughs> Evet, yeni ilk videom olduğu için biraz heyecanlıyım.
Arada motivasyon olsun diye güldürürüz.
<laughs> Heyecanlıyım.
Arada motivasyon olsun diye güldürürüz.
Arada batırsanız ama hep güldürüyoruz. Arada değil, çok güldürüyoruz. Evet, Rosa şerefsiz geldi. Rosa'yı biraz sıkalım biz. Scarlet'le sıkalım. M16'yla sıkalım.
Oha, Poco geliyor.
M16. Hadi Colt alırsa şerefsiz Colt alamadı. Böyle bir it var.
İkisiydi.
Evet, kanalıma abone olun. Lütfen abone olun. Abone olmazsanız Brawl Stars'ı sileceğim. Ve Brawl Stars'ı kötüleyeceğim. Evet. Belli yeni karakterimiz gelmiş belli. Bir tane daha geliyor arkadaşlar. Haberi olmayanlar için söylüyoruz. Brawl Stars bağımlısı olanlara söylüyoruz.
Squeak ve Belle. Altın Belle de var ama o çok pahalı, bence hiç almayın. Bok gibi. Bok gibi yani. Belle'yi almayın, yaşlı dedi. Albayı hiç almayın arkadaşlar. Yani Albayla Pogo aynı. Hiç almayın. Pogo'dan daha güçlü. Güçsüz. Evet. Nereye kaçtı bu Nita eşeği? Gördük Nita'yı ve saldırmaya başlıyoruz. Evet, Nita bizi aldı galiba. Oo, Nita bizi aldı. Şerefsiz. El Primo eşeği hala ortalıkta dolanıyor. Hesaplaşmaya kaldı. Evet, El Primo saldırıya geçti. Evet, aldı. M14 ile aldı. Hesaplaşmaya kaldık. Ve ben doğdum. Kalkanım var. O yüzden bana bir şey yapamazlar. Evet. Mal El Primo mermisini bitirdi. Arkadaşlar salak. Şöyle bir kızgın. Aa, evet bulduk arkadaşlar. El Primo'yu bulduk ve ben sıkıyorum. Şu an sıkıyorum. El Primo internete çekmiyor. Çok iyi. Bu işime yaradı. Şu salak El Primo'yu şey yapalım. Takip edelim. Kesin buradalar. Kesin arkadaşı burada diye düşündüm ama burada değilmiş. Gidelim. Evet, El Primo ortalıklarda dolanıyor. Evet, gördük. Rosa var. Rosa manyağı var. Rosa hiç bulaşmayın çünkü manyak. Annesi onu bırakmış kedi yavrusu gibi. Yani bırakmış evlatlık. Evet. Colt. Evet arkadaşlar, bizden bu kadar. Bakalım karakterlerimize. Bull geldi, yeni bir tane Bull. Bull diyorum. Bakın karakterlerim çok iyi. Evet, size yeni Belle'yi tanıtacağım. Yeni Belle'yi tanıtacağım. Altın Belle geldi. Paramız olmadığı için dene diyoruz. Evet. Belle. Bakalım güzel mi? Bir deneyelim. Silahı da iyiymiş. İyi. Ultisini görmelisiniz. Bok gibi. Ultisi yani Pogo'nun ultisi kadar. Evet arkadaşlar, bu Ramazan ayında lütfen iyilik yapın ve bize abone olun. Lütfen, çok ihtiyacımız var. Çok ihtiyacımız var lütfen. Abone olmayı unutmayın sakın. Lütfen abone olun. Eğer 20 abone gelirse herkese elmas vereceğim. Benim başka bir hesaplarım da var. Yani başka hesaplarım da var. Evet. Çok iyi karakterleri çıkarmışım bugüne kadar. Laz Ali'den bile iyi oynuyorum. Laz Ali beni yenemez. Hatta geçenlerde görmüşsünüzdür. Laz Ali beni yenemedi. Benim kanalımda vardır. Görürsünüz. Evet. Açıklamamda da söyleyeceğim gibi beni kimse yenemez. Beni Laz Ali bile yenemez. Şunu mutsuz. Evet, bu robot biraz salak, bize sıkıyor hep. Bu robotu ölmek istiyorum. Öldürseniz size kutu geliyor.
Evet işte. Şimdi dükkana gireceğiz ve ücretsiz bir kutu alacağız. Bu da oraya çaydık hele. Ender bir savaşta alalım 30 lira. Elmas yetersiz diyor. Kodu giriyoruz. Efsanevi kod yazıyoruz. Gir diyoruz. Girilmedi. Evet, bizden bu kanala abone olmayı sakın unutmayın. Sonra bir daha şey yapacağım. Bir daha video paylaşacağım. Görüşürüz arkadaşlar.